Şöyle dedim, 30 bin liraya biz bilet veriyoruz kişi başına o zaman. Herkes sahillerine gidebiliyor.
Şey mi beyefendi, yani sorun müşterinin fazla olması, yolcunun fazla olması.
Evet, evet.
Onu yok etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Gelen uçak küçük herhalde, değil mi?
Sorun şöyle. Hepsi Anadolucu.
Seri.
Ağrı durmuş yerinde. Madem böyle bir sorunun varsa hepsine yarım saat yarım saat ekleme yap.
Tabii.
Yani sen niye 5'te kalkıp gelip burada?
Vallahi
Ben oraya gideceğim şimdi. Babamın arabasıyla babamın arabasını getireceğim. Onu bekliyorum. O da orada uçakla buraya geldi.
Arkadaşlar lavabo hareketi var. Bak iki tane duranlar şu taraftaki. Edemiyor. Edemiyor. Bak edemiyor. Abi bu psikolojidir. Bu psikoloji halledemiyorsa bu geliri yapmayacak.
İnsanların psikolojisini bozdular.
Tamam mı? Ben kurban olayım. Burada Ali Kıran baş kesen değil. Ben paramı verdiğim yerde herkes bana hizmet edecek.
Burada yolcu hazırlamak.
Müsaade edin. Ben paramı veriyorsam hizmet alacağım. Kimse babasının ayrına bana yapmıyor. Ben de esnafım, bu da esnaf, bu da esnaf. Siz paranızı almışsınız, çalıştınız, kuruma hizmet ediyorsunuz. Öyle mi değil mi? Onun hakkını ne güzel savunuyor. Ben de kendi hakkımı savunuyorum. Bak bu arkadaş geldiğinden beri sessiz. Bir tek kelam etmemiş. 2 saattir, yok yok 2 saattir sen tek bir kelam etmiyorsun. Ben rica ettim kardeşim. 500 geldi. 500.
Tamam.
İptal ediyorum, gitmiyorum.
Direkt çağrı merkezine ya da yukarıdan bilet satıştan yaptırabilirsiniz.
Bilet satış ofisinden ayarlayabiliyoruz onu.
Bizim yukarıda bilet satış var.
Ama uğraşamam.